Değerli izleyenler, Türkiye'de üretilen silahlı insansız hava araçlarına yurt dışından talepler artarak devam ediyor. Teknoloji devi Japonya'da Bayraktar TB2 SİHA'yı deneme amaçlı kullanacak ve testlere tabi tutacak.
Türkiye yerli ve milli üretimleriyle giderek büyüyor. Dünya çapında büyük başarılara imza atan Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracı küresel çapta yoğun ilgi görmeye devam ediyor. Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracı SİHA en çok ilgi çeken yerli üretimlerden biri haline geldi. Böylece bir ülkenin gözü daha Bayraktar TB2'de. Japonya yerli ve milli SİHA'yı test edecek. Japonya ulusal basınında çıkan haberlere göre Bayraktar TB2, Karabağ ve Ukrayna savaşlarındaki başarısı sonrası Japon ordusunun bu alandaki tercih listesine girdi.